Yeni doğan bebeklerde tam idrar tahlili, idrar kültürü ya da metabolik tetkik amaçlı idrar toplanırken idrar torbaları kullanılır. İdrar torbaları iki çeşit. Kırmızı olanlar kırmızı kız bebekler için, mavi olanlar erkek bebekler için kullanılıyor. Kız bebeklerin genital bölgelerine uygun olarak kırmızı poşetlerin ucu oval şekildeyken erkek bebeklerin genital bölgesine uygun olarak erkek bebeklerin poşetleri de yuvarlak. Şimdi kız bebeklere idrar torbası takarken oval ağızlı kırmızı idrar torbalarını kullanıyoruz. Önce yukarıdan aşağıya doğru povidon iot ile temizliyoruz. Biraz bekledikten sonra ikinci kez tekrar siliyorum. Yine yukarıdan aşağıya doğru. Ve 2 dakika süreyle bu povidon iot solüsyonunun etki etmesini bekliyorum. 2 dakika geçtikten sonra kuru bir gazlı bezle o bölgeyi temizliyorum. Ve idrar torbasını yerleştireceğim. İdrar torbası oval şekilli, yapışkan bantını açıyorum. Bebeğin genital bölgesine denk gelecek şekilde yukarıdan aşağıya yapıştırıp bezinin içerisine serbest bir şekilde bezini bağlıyorum. Bebeğimiz erkek bebek olduğu için biz erkek bebeklere uygun mavi torbayı kullanacağız. Bu torbaları takmadan önce bebeklerin genital bölgesini temizliyoruz. Povidon iot solüsyonuyla girişim yapacağımız yerden perifere doğru siliyoruz ve yine 2 dakika süreyle bu povidon iotun etki etmesini bekliyoruz. 2 dakika geçtikten sonra temizliyorum alanımı. Ve steriliteyi bozmadan idrar torbasını açıyorum. Ucundaki yapışkanı çıkartıyorum. Birazcık torbaya hiç içine dokunmadan aralık açıp penis içinden geçirecek şekilde yapıştırıyorum.